Sevgili Gerzeliler, bugün Miraç Kandili. Tüm İslam aleminin Miraç Kandilini kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını istiyorum. Bolluk, bereket getirmesi istiyorum. Ayrıca bugün 6 Şubat, biliyorsunuz Türkiye tarihinin en acı günlerinden biri. 6 Şubat depreminde ölen tüm vatandaşlarıma Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Işıklar içinde uyusunlar. Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, sevgili Gerzeliler. Seçim sürecinde çalışmalarımıza başladık. İnsanlarımıza dokunup insanlarımızın gönüllerini almaya çalışıyoruz. Bunlardan biri de dün akşam kadın arkadaşlarımızla geniş bir toplantı yapmaktı. Ve çok da güzel oldu. Çok da güzel insanlarımıza dertlerimizi anlattık. Kadınlarımıza dertlerimizi anlattık. Onlarla iyi iletişim kurduk. O sırada konuşmam sırasında adaylık sürecimi anlattım. Adaylık sürecim içerisinde biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz demokratik bir seçim yaptık. 5 tane aday adayımız vardı. 5 tane aday adayımızla birlikte toplandık. Herkes kendi çapında derdini anlattı üyelerimize ve demokratik bir seçim oldu. Ve seçim sonucunda da üyelerimiz beni uygun gördüler ve ben aday oldum. Adaylığım da kesinleşti. Dün akşamki sohbetim sırasında insanlarla konuşurken bir haber geldi. Bazı arkadaşların Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettiğini öğrendim. Çok üzüldüm. Bu yola biz birlikte çıktık. Demokratik yarışlarda kavga olmaz. Sadece demokratik yarışlarda, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde her şey sevgi ve saygı üzerine oluşur. Ama biz bunu maalesef gerçekleştiremedik. Seçimlerde yenen olur, yenilen olur. Hiç önemli değil. Bu adaylığa girmiş tüm arkadaşlar tabii ki ilçeyi yönetmeye talip ve bu işe vakıf arkadaşlardı. Kendine güvenmese, ilçeyi yöneteceğine inanmasa bu işe zaten çıkmazlardı. Ben tüm arkadaşlarımı seviyorum. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Biz bu süreçte seçime kadar tüm arkadaşlarımızı yanımızda görmek istedik. Ahmet arkadaşımı ben çok seviyorum, Ahmet Uyanıksoy'u. Benim geçen seçimlerimde konuşmalarımı birlikte hazırladık Ahmet arkadaşımla. Biz hiçbir zaman sevgi ve saygı dışına çıkmadık. Ali Ateş arkadaşımız her zaman bize destek vermiştir. Her şeyde yanımızda olmuştur. Hatta 3 gün önce Sinop Dikmenler Derneği'nde organizasyon yapmıştır birlikte. Hiçbir sorunumuz yoktur. Onu da çok seviyorum. Ve onun da seçim sürecinde önümüzdeki günlerde gelip ilçemizde birlikte omuz omuza bizimle çalışmalarına devam edecektir. Orhan Ertuğrul arkadaşımız gene aynı şekilde bir eğitimcidir, meslektaşımdır. Onu da çok seviyorum.
Bizde hiçbir sıkıntı yok. Ama istifalar olduğu için o anda da özellikle çok sevdiğim insanların partimizden istifa ettiğini duyunca biraz üzüldüm. Bu üzgünlüğümü dile getirmeye çalıştım. Bu arada eğer yanlış bir söz söylediysem, kırdıysam da kesinlikle özür diliyorum. Ben tüm Gerzelileri seviyorum. Cumhuriyet Halk Partilerinin dışında tüm Gerzelileri seviyorum. Çünkü ben belediye başkanı adayıyım. Hiçbir insanlarla sıkıntım yok. Her zaman onların yanındayım. Her zaman kucağımı açtım. Her zaman onlara dokunmaya hazırım ve onlarla birlikte yol yürümeye hazırım. Bu şeyden dolayı bir basın açıklaması yapmayı uygun gördüm. Zamanınızı aldım. Hakkınızı helal edin. Hepinizi seviyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.